Cargo Simülatör 2021 Türkiye'ye gelen Scania 540 geldi arkadaşlar. Scania 540 geldi. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu tarz videolar için aşağıdan bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Abone olup bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bildirimleri hiç kimsenin açık değil abone olanların. Ona baktığımda. Bildirimleri açın lütfen.
Düz devam edin.
Yakınlaştırabiliyoruz haritayı, uzaklaştırabiliyoruz haritayı. Şimdi sağa dön diyecek arkadaşlar.
Sağa dönün. Sağa dönün. Sağa dönün. Sağa dönün. Düz devam edin.
Gördüğünüz gibi diyor düz devam edin.